Ye. Ne içmek isterdiniz efendim?
Hmm.
Yağmur. Bak neneye bak neneye. Neneye bak.
Gelmiyor bana.
Neneye bak neneye.
Özellikle halasına çeken çok güzel oturuyor orada.
Kuzum, dondurma mı yiyorsun sen kuzum? Mam mı yiyormuş benim kızım?
Yiyeyim mi?
Bir veya birkaç saldırganı
Azıcık yiyen.
Fotoğraf çekiyorum.
He, kamera bir şey videoya çekiyor.
Azıcık yiyen. Hadi. Azıcık ye.
Babası
Amcası yok.
Ah, amcası gitmiş, amcası.
Amcası gitti. Sana bakıyor. <laughs>
bak şikayet
Nereye gidiyorsun gel.
Gel benim kız.
görüyor musun?
Ha.
Alıyor diyor, dondurmayı gösteriyor diyor.
Ha. Tamam ye hadi.
Ver ya.
Kız çek elini.
Ver.
Hmm.
Onun arkasında amcası var.
Ne diyeceğini bilemedim. Hmm.
Hmm.
Arkasını sağlam dayadı.
Eriyor, eriyor. Ver de
Ver bak bak.
Arkası askeriye
yiyeyim.
Çek kız elini.
dayan.
Ee.
Be. Yiyeyim mi?
Hadi yiyelim dondurmayı. Hadi.
Gökçen yanına peçete düştü temiz.
Hadi.
İçeri girmeliyim. Lanet olsun. Çok bekledim.
Elini dedim, ağzını değil.
Elini değil, sen bunun üstüne poşet geçireceksin dondurma yerken komple her tarafı temiz kalacak.
Dedim sana değil mi dünyayı batırıyor diye.
Neyse yapacak bir şey yok. Banyoya girecek galiba.
Hı. Hı. En sevdiği banyo ya.
O böyle su doldurur yanımızda.
He, içine bastır bastır çıkar.
Hazırda dursun, o da olmaz burada.
Bak bak.
Tamam kızım yiyemem. Çık çık kızım. Şikayetçi.
E, yemiyor.
Yeter. Ver. Benim kız.
Alıyorlar dondurmasını.
Dondurma ya.
Almayın. Yağmur'un maması. Yağmur yiyecek mamayı. Ye kuzum sen hadi.
Amcası poşetten yavaş yavaş çıkartıyor gözü elinde.
Am.
Bir çıkar dedi hemen gel gel yaptı.
Sen ayağını tut. Hareket etme.